Herkese selamlar. Bugün FIFA 22 kariyer modunda en iyi 8 ligi bir turnuvaya koyacağız. O en iyi 8 ligin en iyi oyuncularını bir takıma ekledim bile şimdiden. O 8 lig hangisi olacak? Hemen sayalım. Avrupa'nın en büyük 5 ligi. İspanya, İngiltere, Fransa, İtalya, Almanya. Yanında ise Türkiye, Hollanda ve Portekiz olacak. Bu 8 lig birbirleriyle yarışacaklar ve turnuvanın sonunda bir tane kazananımız olacak. Videoya like atarak ve kanala abone olarak destek olmayı unutmayın. Ayrıca adım adım gidiyoruz. En son rafların takılacağını bahsetmiştim bir tane videoda. İşte o raflar geldi. Sırada o rafların içini doldurmak var. Önümüzdeki süreçte işte sipariş veririm internetten. Onların gelmesi maksimum bir hafta, 1,5 haftayı bulur. Ve sonunda oraları da doldururuz diye planlıyorum. Şimdi gelin size takımları tanıtayım. Şöyle bir şey yaptım. Hani hak geçmesin diye ülkede hangi takımı seçeyim dedim. Geçen senenin şampiyonlarını aldık. Türkiye Ligi'nde Beşiktaş'tan başlıyoruz. Buradaki takım kadrosu bu şekilde oluştu. En iyi oyuncuları almaya çalıştım. Yine eksikler muhakkak vardır. Yorumlarda yazacağınızı da tahmin ediyorum, abi şu oyuncuyu neden almadın diye. Yani alınabilecek işte en maksimum kadro bence buydu. Bütün takımlar 4-2-3-1 oynayacaklar ama 4-2-3-1'de şöyle şekillendirdim. 6-8-10 kesin olacak. Kanatlarda da sağ orta sahaya da sağ kanat ya da sol orta sahaya da sol kanat olmasını o mevkilerdeki en yetenekli oyuncular belirliyor. İşte Türkiye'nin karmasında sağ orta saha ve sol kanat olarak burada dizilişte yer aldılar. Visca ve Nwakaeme'den kaynaklı oldu bu diziliş. Yine bütün takımlara geldiğimizde defansı 5'e 5 dengeli yapacaklar. Hücumu da dengeli doğrudan pas 6'ya 6 şeklinde oynayacaklar. Hiçbir talimat olmayacak takımlarda ve bu şekilde birbirleriyle yarışacaklar. Gruplarda birazdan belli olacak. Acaba kim hangi gruba düşecek, önemli sorulardan biri. İkinci lige geldik. Almanya ve Bayern Münih'teyiz tabii ki. Almanya kadrosunun büyük çoğunluğu Bayern Münih'ten olduğu için Bayern Münih kadrosunda ufacık değişiklikler görebilirsiniz diye düşünüyorum. Burada da mesela sol orta saha, sağ orta saha kalmış. 6-8-10 hepsinde var ama burada Coman, Gnabry daha ön plana çıktığı için, daha doğrusu Almanya Ligi'nde doğru düzgün sağ kanat ve sol kanat yokmuş, onu fark ettim. Öyle olunca da mevcut Almanya kadrosu bu şekilde oluştu. Fransa'ya geldik. Geçen senenin şampiyonu Lille'e geldik. Burada ekstra bir tane de oyuncu koydum. Burak Yılmaz şimdi geçen sene Lille'in şampiyonluğunda çok önemli rol oynadı. Onun forvet hattına girme olasılığı yoktu genden dolayı. Çünkü genellikle 3 tane forvet alıyorum, en yüksek genli oyuncular.
Şimdi Lille'de sol kanat ve sağ kanat var. Bir tane MDO'yu MO yapmayı unutmuşuz mesela. Şimdi hemen onu yapıyoruz. 6-8-10 şeklinde devam ediyor kadro. Lille'in kadrosu da birazcık Paris Saint Germain kadrosu gibi oldu. Tabi bu kadro neler yapacak onu da önümüzdeki süreçte göreceğiz. En ciddi kadrolardan biri Neymar, Messi, Mbappe üçlüsünden tutarsak yani çok önemli hücum hattı var. Hollanda'ya geldiğimizde bizi Ajax Amsterdam karşılıyor. 4-2-3-1 burada da var. Burada yine MDO'lardan biri MO, sağ taraftaki bu sefer MO. Kadroyu tek tek incelediğimizde burada da sağ kanat sol kanat ağır bastığı için Steven Berghuis ve Dušan Tadic kanatları oluşturuyorlar. Yedekleri ve kadro dışındaki oyuncular, açıkçası Ajax'ın bizim grubumuza düşmesini isterim. En azından başa baş oynarız diye planlıyorum. Yani bir Almanya, bir İngiltere, bir İspanya, bir Fransa değiller sonuçta. İngiltere'ye geldik. Burada da bizi Manchester City karşılıyor. İşte gruba düşmemesi gereken lig burası. City açıkçası turnuvayı domine de edebilir. Yani İngiltere Premier Ligi. Sadece kadrosu değil ki yedekleri ve kadro dışındaki oyuncular da çok üst seviyedeler. O yüzden neler yapabileceklerini tahmin etmek çok güç. Herkesi yenebilirler mi? İhtimali var. İspanya'dan devam ediyoruz. Burada da Atletico Madrid karşımızda. Tabi İspanya eski gücünde değil ama hala kalelerinde Oblak gibi çok önemli bir isim var. Dünyanın en iyi kalecilerinden biri kendisi. Ve forvetlerinde Benzema var. Son dönemde çok formda. Yedeği ise Suarez 88'lik. Hani ne kadar iyi değil desem de belli başlı mevkilerde yine çok üst düzeyler. Mesela stoper mevkinde 84'ten daha yüksek bir İspanyol ya da İspanya Ligi'nde oynayan başka ülkeli futbolcu yok. Buradaki en yüksek gen 84. Kanatlarda 85'ten daha yükseği yok. Hani biraz daha kısıtlı bir kadrosunun olduğunu düşünüyorum ama İspanya her zaman sürpriz yapabilen ülkelerden biri. İtalya ile devam ediyoruz. Son şampiyon Inter'e geldik. 4-2-3-1 yine bizi karşılıyor. Şöyle gösteriyorum. Burada da sağ orta saha var ve sol kanat var. Hatta Chiesa sağ kanada geçince burada sağ kanat oluyor. Onu da şimdi ayarlamış olalım. Kadro dışında mükemmel isimler var. Martinez yedeğe atılabilir. Şurada Luis Alberto Hakan Çalhanoğlu'ndan kesinlikle formayı alır. Gen bakımından çok daha iyi. Mertens'i de hani bir yere yerleştirmek isterim açıkçası ama o da giremiyor. Defans hattı Chiellini, Skriniar, Koulibaly de oynayabilir. Onun da gene aynı. Burada da 86 genler bizi karşıladı stoper hattında özellikle. Orta sahası fena değil. İtalya sürprizlerden biri olabilir bu turnuvanın. Yani kazanması bence Büyük beşliğe baktığımızda en sürpriz ülke İtalya'dır. Portekiz'e geldiğimizde buranın son şampiyonu Sporting Lisbon'du. 4-2-3-1'e aldılar. Kesinlikle gruba düşmesi gereken ülkelerden biri burası. Başa baş oynayacağımız takımlardan biri. 4-2-3-1'de sağ orta sağ sol kanat kullanıyorlar. Jesus Corona ve Gonçalves'ten kaynaklı diye söyleyebiliriz. Aslında sol kanatta Nuno Santos ya da Otavio da oynayabilir. Hatta şöyle bir şey yapılabilir. Otavio sol orta saha. Gonçalves de ya orta sahada ara ara rotasyon olarak ya da sağ orta sahada sağ kanat rotasyonu olarak Portekiz'in kullanacağı oyunculardan biri olacak. Yine sistemler aynı şekilde görüntüde. Burası da tamam. İşte 8 ülke ve 8 karma bu şekildeydi. Bundan sonra sırada ne var? Sırada tabii ki de grupları oluşturmak var. Şimdi turnuva ayarlarında grup başına takım sayısı 4, gruptan çıkan 2 olacak. Grup takımlarına göre fikstürler 2 maç yapacaklar. Eleme turunda ise tek maçta bitirecekler. Evet, 8 takım hazır. Burada bir tek biz 4 yıldızız. Yani Türkiye Ligi, Hollanda Ligi ve Portekiz Ligi 4.5 yıldız. Diğer liglerde tabii ki 5 yıldızlar. Hazırsanız gruplar belli oluyor. Beşiktaş, Bayern Münih, Lille, Ajax, yani Almanya Ligi, Fransa Ligi ve Hollanda Ligi ile eşleştik. Diğer grupta da İspanya, Portekiz, İngiltere ve İtalya. Bakalım nasıl sonuçlar alacaklar, bunu merak ediyorum. Fransa Ligi maçıyla başlayacağız. Her maçı hızlı simüle ederek gideceğiz. Hiçbir şekilde hani bizim etkimiz olmayacak. Pjanic atıldı. Fransa Ligi bizi 3-0'la rahat bir şekilde yendi. Şimdi grubun ikinci maçı Hollanda Ligi Almanya Ligi'ne karşı sürpriz olur mu? Evet oldu. 2-1 ile Hollanda Ligi 3 puanla başlıyor. Bu bizim açımızdan pek de iyi değil bence. Diğer gruba geçtik. İspanya mı İngiltere mi? Önemli maçlardan biri bence. 1-1. 79 ve 80'de 2 tane gol izledik. Üst üste gelmiş. Sıradaki maçta İtalya Portekiz. Kazanan ise hangisi? Kimse. Bu maçta 1-1 bitti. İkinci grupta puanlar eşit dağıldı. İlk maçlar sonucunda herkesin bir golü var. Şu an için gol krallığından bahsetmek mümkün değil. Pjanic yerine bugün Biglia oyunda. Hollanda Ligi Türkiye Ligi maçıyla devam ediyoruz. Bugün Pjanic yok. Cezalı. Kazanmamız gereken maçlardan biri 2-0. Türkiye Ligi kazandı. Yani bu turnuvada takım tutmamak imkansız ama yine de şunu söylemem lazım. Umarım bizimkiler kazanır. Almanya Ligi Fransa Ligi ile devam ediyoruz. Fransa Ligi 3-1. Müller atılmış Almanya'da. Bir yanda A grubundaki puan tablosu görüntüde. Lille, Beşiktaş, Ajax, Bayern Münih. Almanya Ligi 2'de 0'la başladı. Diğer gruba geçtik, B grubuna. İtalya mı, İspanya mı? İspanya 3 puanla tanıştı. Sıradaki maçta devam. Portekiz Ligi bu grupta acaba sürprize imza atabilir mi? Hayır. İngiltere Ligi geriden geldi. 2-1 kazanmasını bildi. Üçüncü maçlara geçtik. Minimum beraberlik alınması gereken maçlardan biri bence. Pjanic dönmüş.
Diğer tarafta Müller yoktu. Reus var orada bu maçta. Ve Türkiye mi Almanya mı? 4-1 ile yenildik. Haaland, Ginter, Gnabry ve Gnabry. Edin Visca bizim tek golü attı. Almanya Ligi de 3 puanla tanışmış oldu böylelikle. Fransa mı Hollanda mı? Fransa'nın kazanması lazım. Fransa'nın kazanması lazım. Hollanda sürprize gidiyor bu grupta. Adamlar bir tek Beşiktaş'a yenildi ya. Geçtik diğer gruba. İspanya Portekiz karşı karşıya 3-2'lik galibiyet. Portekiz penaltı kaçırarak galibiyeti elinin tersiyle itmiş. İspanya burada 7 yaptı. İngiltere İtalya'yı yenerse onlar da 7 yapacak. Bundan sonra onları tutmak da kolay olmayacak derken Immobile sahneye çıktı. B grubu karıştı. Döndük A grubuna. Burası da baya karışık. Fransa mı Türkiye mi? Hadi be. Hadi be sürpriz. Teixeira atıldı. Hamşik tek golü attı ama yenemiyoruz. Gücümüz yetmiyor onlara karşı. Grubun ikinci maçı şu ana kadar inanılmaz ilerleyen Hollanda Almanya deplasmanında ama Almanya 6 puana ulaştı. 3-1. İşler kızışmaya başladı. Depay krallıkta Mbappe ile eşit. Messi de 3. sıradaymış. İspanya İtalya. 2-1 ile İspanya İtalya'yı yendi. İspanya grubu lider tamamlayacak gibi duruyor. Şu ana kadar öyle bir izlenim yarattılar. City Sporting 1-1 bitti. Portekiz puanı almasını bildi. Bizim de böyle puanlar almamız gerekiyor Türkiye Ligi olarak. İşte Almanya, Türkiye ve kim yoktu bu maçta? Forvet'te eksik var. Teixeira yok. Teixeira'nın yokluğunu Balotelli ile tamamlıyoruz. Almanya deplasmanı ve 1-0 Balotelli penaltı kaçırdı. Olacak iş değil. Gerçekten olacak iş değil. Bir puana çok yaklaşmıştık. Olmadı. Gruptan elenmeye doğru gidiyoruz. Hollanda Fransa ile oynuyor. Fransa Hollanda'yı da attı 5-2. İkinci grubun 5. maçları. Mbappe 5 golle zirvede şu an. City Atletico, İngiltere İspanya, İspanya kazandı. İspanya adım adım geliyor. 13 puana ulaştılar. O değil de Portekiz'in iddiası var. İtalya'yı yenerlerse belki de gruptan çıkacaklar. 1-1 bitti. Son maça bıraktılar. İkinci çıkan belli değil gruptan. Gerçi burada da işler karışık. Hollanda Ligi Türkiye Ligi'ni yenerse gruptan çıkabilir. Yine Pelkas'ı oynatıyor forvette ama biz oraya bu sefer de Batshuayi'yi alıyoruz. Yani baktık Balotelli penaltı kaçırdı bir önceki maç. 2-2 bitti bu maçta. Visca ve Batshuayi Hollanda Ligi'ni yedik. Gruptan çıkamadılar bizim yüzümüzden. Lille Bayern'le liderlik maçı. Fransa Almanya hangisi alacak? Fransa 2-1 ile kazandı. Geriden geldiler yine. Penaltı kaçırmış bir de Neymar. Geldik liderin belli olduğu Portekiz Ligi'nin sürpriz yapmak istediği maça. 2-0 lider belli. Portekiz Ligi elendi. Ve İtalya mı İngiltere mi? İşte o maç. Tarihi maç.
Sonuç gelsin. İngiltere Ligi üst turda, İtalya elenen taraf oldu bu grupta. Uyarı: aşağıdaki takımlar müsabakadan elendi. Türkiye, Hollanda, Portekiz, İtalya. Kylian Mbappe 5 golle şu an zirvede Oyarzabal'la birlikte. Yarı final eşleşmeleri de Fransa, İngiltere, İspanya, Almanya. Bu iki maçı da simüle edeceğiz. Son maçı izleyeceğiz. Fransa, İngiltere. Finale ilk giden taraf İngiltere. Uzatmalarda hem de Ronaldo Messi'yi yendi. Sıra geldi İspanya mı Almanya mı? İspanya diğer grupta inanılmaz iyiydi. Almanya'yı yenebilecekler mi? Hayır! İspanya elendi, Almanya finalde. Almanya İngiltere finali izleyeceğiz. Yine uzatmalara kaldı maç. İki maçta 2-1 bitti ve final gerçekten nefes kesecek. Gol krallığı listesinde de 3 tane 5 gollü isim var. Finalde işler değişebilir. İngiltere Almanya maçı için Şampiyonlar Ligi finali ayarladım ve finale gidiyoruz. Bakalım turnuvayı kim kazanacak? Ronaldo'yla maç başladı. Cristiano Ronaldo. Pası Salah. Şimdi Fernandes. Geçmedi, Ginter engelledi. Kante ile geliyor İngiltere. Muhammed Salah. Salah vurdu. Salah. 1-0 oldu. Muhammed Salah. İngiltere Ligi öne geçiyor. Finalde. Bir daha izliyoruz. Çok güzel kontrol ve müthiş vuruş. Muhammed Salah oldu. Kevin De Bruyne. Pası Bruno Fernandes. Kevin De Bruyne. İngiltere gole yaklaştı. Mane sağ tarafa. Muhammed Salah. Salah içe girdi. Orta Neuer. Goretzka. Pas. Kimmich'e. Coman. Kingsley Coman. Çekti. Coman pası verdi. Lewandowski. Vuruşu yakaladılar. Ederson çıkardı. Müller'in şutunda iyi kurtarış. Joshua Kimmich. Korneri kullanacak. Yaptı ortayı. Müller. Şimdi Coman. Kante, Ronaldo. Bruno Fernandes derken Muhammed Salah kaçtı. Ronaldo'dan harika pas. Muhammed Salah karşı karşıya. Salah Neuer çıkardı. Karşı karşıya kaçırdı Muhammed Salah. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne geçti, orta Kimi. Kevin De Bruyne, Bruno Fernandes Ginter'den kornere gitti top. Muhammed Salah ortayı yaptı. Kafa vuruşu Ronaldo. Out. Hummels, Kingsley Coman. Lewandowski ile bir kontra atak şansı. Almanya Ligi gol bulabilecek mi? Lewandowski getiriyor topu. Pası verdi. Goretzka aldı. Ederson çıkardı. Korner. Joshua Kimmich orta. Vuruş geldi. Van Dijk karşıladı. Taç. Goretzka. Gnabry. Şimdi Joshua Kimmich. İyi pas. Orada Müller. Coman'a. Coman out attı. İnanılmaz bir gol kaçtı. Lewandowski Gnabry'e. Lewandowski tekrar Gnabry.
Gnabry iyi çekti. Gnabry ortaladı. Ederson rahat. Bu arada Ronaldo çıkıyor. Harry Kane oyunda. Guardiola Kane'i soktu oyuna. Kevin De Bruyne. Fernandes de geliyor. İngiltere. Sağ tarafta Salah var. Salah baktı arkadaşlarına. Muhammed Salah şimdi Kante ile oynadı. N'Golo Kante. Harry Kane. Vuruş. Harry Kane. İnanılmaz vurdu ve 2-0 oldu. Kane sahnede. Tekrar tekrar izleyebiliriz çünkü muhteşem bir gol attı Harry Kane. Gnabry Lainer'e verdi. Stefan Lainer ortaladı. Orada kafa Van Dijk'tan. Kante. Kante hala götürüyor. Kane'e verdi Harry Kane. Bu pozisyonları çok sever. Yakalayınca atıyor. 3-0 oldu maç. Bir daha izliyoruz. İşte N'Golo Kante. Kane'e müthiş pas. Harry Kane oyuna girdikten sonra oyunu değiştiren isimlerden. Lewandowski top attı Coman'a. Coman içe giriyor. Kingsley Coman Ederson'dan döndü. Tekrar Ederson. Harry Kane sola. Sadio Mane topla buluştu. Harry Kane aldı. Harry Kane. Harry Kane hızlandı. Neuer. Lainer. Lainer getiriyor sağ taraftan. Orta geldi Lainer'den. Ruben Dias karşıladı. Goretzka indirebilir mi? Hayır. Joshua Kimmich. Leva. Müller. Gnabry vurdu Ederson. Bu arada Kostic girdi. Coman çıktı. Diğer tarafta da değişiklik var derken Ginter. Heung-min Son oyunda Salah çıktı orada da. Mane sol taraftan getiriyor. Mane çekti. Robertson. Şimdi Bruno Fernandes. Kevin De Bruyne. Out'a. Müller. Müller pası verdi Lewandowski'ye. Lewandowski. Lewandowski hala onda ortayı yaptı. Ruben Dias'a çarptı. Lewandowski gitti aldı Ederson korner. Robertson ve maç bitti. Kazanan İngiltere Ligi oluyor. Hem de finalde 3-0 kazanarak. Bu arada normalde turnuvanın finalini direkt ben karışmadan oynamak isterdim ama turnuvada bütün takımları seçtiğimiz için bir tarafta oynamamızı istediler. O yüzden oradan çıkıp aynı takımları Şampiyonlar Ligi formatında bir hazırlık maçıyla oynatıp kapanışı böyle yapıyoruz. Sizlere soru: hangi takım sizce bu turnuvanın sürprizini yaptı? Hangi takım beklentilerinizi karşılayamadı? Hangi takım ise beklentilerinizin çok daha üstüne çıktı? Evet, kupa Kevin De Bruyne'nin ellerinde. Şampiyon İngiltere Ligi ve videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Been fine. My cause is not defined.